Merhaba arkadaşlar. Evet, şu an beni görmüyorsunuz çünkü arka bahçemi görüyorsunuz. E şimdi yüzümü göstereceğim ve size küçük bir uyarım var şu an. Ee, challenge'imize hazırlanın bence. Bir. İkincisi, e, hazırsanız cevabımı da ha- cevaplamanızı isterim. Üç. Ve kardeşimle tanışacaksınız ve beni tanıyacaksınız. Ondan sonra sorular cevaplandı. Her şey bittikten sonra aynı saatte yine bir video çıkacak. O da benim telefonumu tanıma challenge'ı. Evet, kardeşim şu ana kadar az çok benim telefonumu tanıyor. Ama birkaç uygulama daha ekledim. Bakalım kardeşim hepsini bilecek mi challenge'ler, sorular o zaman geliyor. Ve şunu beni göreceksiniz. Döndürüyorum. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Evet, şimdi e, adımı söyleyeyim. Ben Tuğçe ve kardeşim... Kardeşim nerede? Cemre! Kardeşim Cemre de hemen geliyor. Tanıyacaksınız. Tabi az çok çikolata yediğinizden anlarsınız kardeşim. <laughs> Tanırsınız yani. Ee, başka ne diyecektim? Ha, unutmadan challenge'ı de yapalım. beş saniye içinde challenge yapabilirsiniz. Prosunuz vallahi. Like'ın yapmayı unutmayın. Abone olmayı hiç unutmayın. Ve bu tarz videolar için uydurum zil, e, hatırlatmak için zile basmayı unutmayın.
Ne oldu, geldim hadi.
Ve yaptıysanız yaptığınıza dair komentarlara aşağıya lütfen ama lütfen en sevdiğiniz emoji bir de en sevdiğiniz müziği yazın. Ve kardeşimi göreceksiniz şimdi. Şok olacaksınız. Hadi gel.
Of ya.
Çünkü cadının teki. Hiç tanımak istemezsiniz. Kardeşim. Evet, şimdi yukarı çık kız.
Tamam, çıkıyorum, dur, telim düştü.
Şu telinle başlayacağım ha.
Hey, anne, anne.
Evet arkadaşlar. Uy pardon. Hı. Evet. Hmm. Evet, şimdi ne diyecektim size? Ha, bir sorum var size. Ne videolar tarz videolar çekelim? Aşağıya yazın. Aa, ay.
Ay.
Saldırıya uğruyorum. Ve size ha, devam manzaramızı gösteriyoruz. Ve o arada birkaç hazırlık yapacağım. Oo. Bu bizim arka bahçemiz.
Dudu.
Tabii burası anneannemin evi. Balkon yapılacak. O yüzden böyle her yer toz toprak içinde ve size iyi seyirler. Evet arkadaşlar, ne diyoruz şimdi Cemre'ciğim?
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere bir daha.
Evet, son an, son kere bir daha göstertiyorum. Çünkü az sonra challenge'imiz var. Sakın unutmayın. Göstertiyoruz hadi. Görüşmek üzere demek için. Evet. Ve diyorum ki görüşürüz.
Görüşürüz.
Sakın ama sakın unutmayın like yapmaya, abone yapmaya ve bildiri ziline basmayı sakın unutmayın. Ve challenge'imizi yaptıktan sonra videoyu hatırlatma olarak ha,
Zil tuşuna basmayı unutmayın.
onu dedim bile. Hatırlama, hatırlatma olarak videomuz gelecek ve bu bir deney olacak. Yaptınız mı yapmadınız mı? Aynı kişileri sonra bir daha görmek istiyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi ben yatmaya gidiyorum, bay bay.